Değerli Muğlalı hemşehrilerim, saygıdeğer Muğlalılar, saygıdeğer büyüklerim, sevgili küçüklerim, Muğla'mızın müstesna, saygın, seçkin, tanımaya onuruna nail olduğum hanımefendiler, beyefendiler, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün 30 Mart 2024, tarihi bir güne saatler kaldı. Akabinde 15-20 saat sonra seçimler başlayacak ve yarın akşam saat 5'e kadar oy atma işlemi devam edecek. Malumatınız kararınca kaderince hasbelkader ben Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı bağımsız aday olarak seçimlere katıldım. Katılacağım daha doğrusu yarınki oturumla. Buradaki çalışmalarımızda tabii adaylar çok yüksek bir, çok büyük bir harcamalarla bu çalışmaları yapıyorlar. Bizlerin imkan derecesinde, imkanımız olduğu kadar, çok fazla bütçe değil, hiç bütçe ayıramadım. Yani bugünkü saygıdeğer muhtar adaylarımız dahi çok büyük bir harcamalarla, yani harcamalar dediğimiz yani promosyon, kendi kartvizitleri, afişleri, billboardları ile çalışmalar yapıyorlar. Fakat tabii benim bu bütçeyi kaldıracak bir gücüm yok. Yani diğer adaylar gibi 80 milyon, 100 milyon ortalama, yani 50 milyon, 5 milyon, 1 milyon harcamaların yapıldığı, benim nacizane kayıt ücretimi yatırdım ve onun sonrasında hiçbir harcamam yoktur. Yapamadım yani, imkanım yok. Çünkü ben kendimi eğitime adamış bir kişiyim. Halen daha eğitim devam ediyor. Hatta ÖSYM'nin tercihlerini bulunamadıydım. İkinci ek tercihle, yani ek hakkıyla yatırabildim. Sınavlara gireceğim.
Yani ben yeri geldi burs aldım. Yeri geldi yurtkurda kaldım. O günlerde dahi bütün harcamalarımı, yani bir öğrencinin en asgari bir bütçeyle bu okullarda devam ettim. Devam etmekteyim. Tabiatıyla Muğla nüfusumuz il genelinde 1 milyon 50 bin lira yaklaştı. Seçmen sayısı 814 bin üzerinde seçmen sayısı var. Tabi seçimlerde propagandalar olmazsa, tanıtımlar olmazsa, promosyonlar olmazsa, mitingler olmazsa, toplantılar olmazsa bu kadar kişiye ulaşmak mümkün değil. Yani bu kişiler Muğla'nın yüz ölçümü olarak Muğla Antalya il hududundan Bodrum Yarımadası'nın en sondaki yerleşim merkezine 384 kilometre uzaklıkta. Tabi 360 kilometre ile Muğla'dan Afyon'a kara yollarından gidilebiliyor, ulaşılıyor. Yani uzaklığı ifade etmek istiyorum. Tabi şu anda işte elektronik çağda dediğimiz, bilgisayar çağda dediğimiz, işte internet yayıncılığı, işte Facebook, Instagram, YouTube, TikTok ve daha başka ulaşım medya platformlarıyla ulaşabildim. Arkadaşlarımız, beni tanıyanlar, Facebook'tan tanıyanlar, diğer medya gruplarından tanıyanlar, şahsen tanıyanlar işte çalışmalarımı takip ediyor. Tabii ben çok fazla büyük bütçe ayıramadığım ve harcama durumu olmadığı için çok fazla gövde gösterisi yapamadık. Yani bu seçimlerdeki Harcamalar bir bakıma yani gövde gösterisi değildir, gölge gösterisidir. Yani vatandaş her gidilen yere 5-6 parti adayı gidiyor. Seçmenlerin bulunduğu yerlere gidiyor. Yani milletvekilleri gidiyor, bakanlar gidiyor, il ilçe başkanları gidiyor. Yani vatandaş da misafirperverliğine hiçbir zaman için engel yapmıyor. Tüm gelen adaylara ve gruplara orada misafir ediliyor veya onların misafirleri oluyor. Tabii bu çalışmaların detaylarında yani danışmanların çok büyük etkileri var. Yani siyasi basın danışmanları, işte iletişim ve koordinasyon merkezleri, işte bunun tabanında halkla ilişkiler ve reklamcılık yatıyor ve akabinde siyaset bilimi, kamu yönetimi. Yani tabii bunlardaki ben eğitimimi 20 yıl önce başladım bu çalışmalarıma ve bu çalışmalarımın detayında toplayabildiğim kadar genel bir çalışma bilirkişi, denetim, kendi çalışma koordinasyonunda, yani bağımsız aday da benim, danışman da benim, asistanlığı da benim, her türlü basın ve halkla ilişkiler çalışmalarını bizzat yakinen takip eden kendimim. Bu çalışmalarımın dahilinde bakıyorum yani 10 milyonlara dayanan kolay değil yani. 13 ilçe var. 566 mahalle var. Beldeler dahil, eski köy dahil. Tabii bunların hepsine ulaşılmasında, hepsinde seçim merkezleri, seçim koordinasyon çalışmaları kolay değil yani. Hele hele bugünkü çalışmalarda yani 10 bin liranın, 100 bin liranın, 1 milyonun bu çalışmalarda hiçbir hükmü yok. Tabii bu çalışmalar yapılıyor. Tabii bunlar ben yapılmasın demiyorum yani. Parti adayları tanıtımlarını yapıyorlar.
Bu tanıtımlar neticesinde tabii bu promosyon ve afiş, merhaba, bağı yani afiş potansiyeli yaratan firmalar kazanıyorlar. Yani onlar da belki 5 yılda bekliyorlar seçimlerde veya 4 yılda veya 3 yılda işte seçime bağlı merkezler var. Tabii bunun yanında büyük siyasi parti genel merkezlerine, yani büyük dediğim parlamentoda mensubu olan, milletvekili olan partilere sırasıyla yardımlar gidiyor. Yani bu 1,5 katrilyon, 1 katrilyon, yarım katrilyon, çeyrek katrilyon güzergahında değişiyor. Tabii bu çalışmalar kolay değil yani. 2 ay gibi bir sürede işte adayları belli oluyor ve ondan sonra seçim başlıyor. Seçim takvimi başlıyor. Tabii seçim takvimi de yarın itibarıyla birinci etap bitiyor. Sonrasında seçilenlerin takvimi başlıyor. Nedir? İşte bir hafta 10 gün süre zarfında itirazlar değerlendirilip seçimlerdeki oy pusulalarında bu pusulalara göre kazanan netleşip Yüksek Seçim Kurulu ilan ediyor. Mazbatalarını alıyorlar ve sonra da hizmet başlıyor. Tabii bu hizmetin değişip değişmeyeceğini ben karar veremiyorum. Seçilenler karar veriyor. Fakat seçilenleri de seçme kararınız sizlerde efendim. Yani sizlerin inisiyatifine bırakmıyorum. Yani sizlerin bırakamıyorum daha doğrusu. Fakat idare ve iradenize sahip çıkarak, saygı duyarak tercihlerinizi istediğiniz adayda yapabilme şansına sahipsiniz. Tabii bunun 5 yıl sonrasında, 3 yıl sonrasında işte umduğunu bulamayacak. Keşke diyecek, neden diyecek, niçin diyecek arkadaşlarımız var. Tabii bunun hani ben kazanırsam da <laughs> bunlar olmayacak demiyorum. Yine belki daha fazlası olacak. Keşke diyecek, biz niye Müşteba Karamanoğlu'na oy verdik? Niye başka bir partiye vermedik diyebilirsiniz. Onun için irade ve idarenizi sizlere bırakıyorum efendim. Sizlere saygı, sevgi, hürmet, minnet, şükranla selamlıyorum. Bugün 30 Mart 2024. MüşteBaşkan48 yani bir simgem oldu benim. Sizlere saygı, sevgi, hürmet, minnet, şükranla selamlıyor efendim. Sağ olunuz, var olunuz. Atacağınız oylar sizlere hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler.